Merhaba çocuklar, ben Özel Bilecik Edebali Şehir İlkokulu iki A sınıf öğretmeni Faruk Akdoğan. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik dersinde uzunluk ölçme konusuna giriş yapacağız. Evet, uzunluk ölçme konusunda çocuklar ilk olarak standart olmayan ölçü birimleriyle uzunluk ölçelim konusunu birlikte işleyeceğiz. Evet, sizler de hazırsanız dersimize başlayalım. Evet çocuklar, uzunluk ölçme günlük hayatta birçok konuda işimize yarar. Evde ya da yetiş, büyüyüp birer yetişkin olduğunuzda iş yerinizde bazen yapacağınız meslekle ilgili çok fazla uzunluk ölçmeniz bile gerekebilir. Evet, uzunluk ölçme konusunda standart uzunluk ölçme araçları varken standart bir şekilde ölçmen, ölçümünüzü tam olarak sayılarla ifade edebilecekken bir de bu araçlar olmadan nasıl bunları ifade ederiz? Bunlar üzerine konuşacağız. Evet, standart olmayan ölçü birimleriyle uzunluk ölçme konusunda görmüş olduğunuz gibi resimlerdeki ölçme durumları bizlere yardımcı olacak. Evet, burada görmüş olduğunuz ayak, yani kişiye göre aslında kişilerin ayak uzunlukları birbirine göre değişkenlik gösterebilir ama sizin ayağınıza göre ölçeceğiniz alanın ne kadar uzunluğa sahip olduğunu bulabilirsiniz. Karış, hemen şuna ayak yazalım. Ayak cinsinden ifade ederiz ya da karış cinsinden ifade ederiz. Elimizi açtığımızda en küçük parmağımızda en baştaki e, baş parmağımızın arasındaki e, mesafeyi ölçerek e, kaç karış geldiğini bulabiliriz. Onun dışında adım, yürüyüş adımımız, adım ve son olarak da kulaç ifadesini belirtmek istiyorum sizlere. Evet, hemen sorulara bakalım. Sizce, sizce yukarıda verilen resimlerin ortak bir özelliği var mıdır? Evet, hepsinin ortak bir özelliği vardır. Başlığımızda da e, gizli zaten. Varsa bu özellik nedir? Bu özellik hepsi uzunluk ölçmede bizim işimize yarar diyoruz. Uzunluk ölçmek için nelerden faydalanabiliriz? Evet, uzunluk ölçmek için bu görmüş olduğumuz görseldeki durumlardan faydalanabiliriz.
Bunların birbirinden farklılık göstermesinin sebebi ölçeceğimiz alanın e, büyüklüğü ya da uzunluğuyla ilgili. Çok uzun alanları ölçerken tabii ki e, adım ve kulaç kullanırken, daha e, kısa alanları ölçerken karış ve ayak ifadelerini kullanabiliriz. Aynı zamanda parmaklarımızdan da yararlanabiliriz çocuklar. Mesela görmüş olduğumuz e, kağıdın, önümdeki kağıdın e, şu uzunluğunu ölçmek için nasıl ifade edebilirim? Mesela şu şekilde beş parmağım var. iki şekilde koyduğumda ellerimi toplam on parmak uzunluğunda diyebiliriz. Örneğin e, parmak ifadesini de bunun için kullanabiliriz. Hemen alt kısımdaki etkinlik bölümüne baktığımızda matematik kitabınızın boyunu karışınızla ölçünüz. Evet, karış yani elimiz yardımıyla ölçeceğiz. Evet, boyunu dediğine göre çocuklar hemen şöyle kitabımızı da koyayım. Şu şekilde ölçmüyoruz. Boy dediğine göre şöyle kitabımızı dik tutarsak aşağıdan yukarıya doğru boyunu ölçeceğiz. Evet, uzunluk ölçmede hemen matematik ders kitabımızın boyunu ben karışımla ölçeyim. Evet, karış standart olmadığı için mesela benim karış uzunluğum kitabı kaplarken muhtemelen sizinki kaplamayacaktır. Daha küçük parmaklara ve küçük bir ele sahip olduğunuz için. O yüzden standart olmayan ifadesi buradan geliyor. Yani kişiden kişiye göre değişiklik olabileceği anlamına geliyor. Ancak ifade ederken bunu kullanıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir karış, geriye kalan kısmını karışla ölçmem mümkün değil. O zaman ne yapabilirim? Parmaklarımı koyabilirim. Mesela üç parmağım şu an tam olarak kapladı. Yani bir karış üç parmak boyunda matematik kitabı diyebilirim. Evet, sizler de ölçüp ölçümlerinizi hemen bu görmüş olduğunuz alana not alabilirsiniz çocuklar. Evet, geçelim sıradaki ifademize. Kitabınızın kaç karış olduğunu belirtiniz. Evet, ben bir karış ve üç parmak olduğunu belirttim. Sonra kitabınızın boyunu parmağınızla ölçünüz. Evet, şimdi boyunu bir de ne yapacakmışız? Parmağımızla ölçecekmişiz. Yani parmaklarımı şöyle en başından itibaren koyuyorum. beş, on, on beş. Evet, benim üç elim kapladı. Bir elimde beş parmağım var. Parmaklarımı şöyle kapattım. Aralarını açık bırakmıyorum. Ve yan yana koyarak toplam üç defada bunu tamamladım. üç kere beş, on beş. Demek ki benim parmaklarımla kitabın boyu on beş parmak uzunluğunda diyoruz. Evet, kitabınızın kaç parmak olduğunu sizin parmaklarınızla sizler ölçtükten sonra bu alana yazabilirsiniz çocuklar.
Evet, ölçme sonuçlarınızı da sonrasında benim ölçtüğüm sonuçlarla karşılaştırınız çocuklar. Evet, kaç karış olduğunu ben hemen şuraya yazayım. Bir karış artı üç parmak diyorum ben. Sadece karışla ifade edersek bir karış ölçümüm için yeterli diyebilirim. Kaç parmak olduğunu belirtiniz. Benimki on beş parmak çıktı. Bakalım sizinkiyle aramızda e, aynı olan var mı ya da ne gibi farklılıklar var? Ne kadar farklılıklar var? Bunları görmüş olacaksınız. Evet, bu sayfayı tamamladıktan sonra çocuklar hemen sıradaki sayfamıza bak- bakalım. Evet, bu sayfada görmüş olduğumuz bir e, kara tahta. Yazı yazmak için kullandığımız, sınıflarımızda kullanılan tahtalar, tebeşirle yazdığımız. Evet, tahtanın uzunluğunu farklı yöntemlerle ölçümünü inceleyeceğiz şimdi çocuklar. Tahtanın uzunluğunu görmüş olduğunuz şekilde ne ile ölçmüş? Karış mı? Hayır tabii ki. Parmak? O da değil. Yani karışla parmakla ölçmeye kalksak tahtayı çok fazla zamanımızı alır. Adımla ölçebilir mi? Tahta yerde değil. Adımla ölçmemiz de zor olur. Evet, en basit yöntem tabii ki kulaçla ölçmek. Görmüş olduğunuz gibi bir kulaç, iki kulaç, üç kulaç. Yani üç kulaçta tahtanın bir ucundan diğer ucuna gelmiş. Tahtanın uzunluğu üç kulaçtır diyoruz uzunluğunu ifade ederken. Ya da adımla ölçmek durumunda kalabiliriz demiştik. Ayakla ölçmüş mesela. Tahtanın başlangıç kısmını düşünmüş. Buradan başlamış. Bir ayak, iki ayak, üç ayak, dört ayak. Ayaklarını uç uca koyarak ilerlemiş. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve tahtanın diğer ucuna geldiğinde toplam on iki ayak uzunluğunda olduğunu söylemiş. Şimdi bunu şöyle düşünelim. Ee, görmüş olduğumuz resimdeki çocuğun ayak numarası örneğin yirmi sekiz numara olsun. Benim ayak numaram kırk iki numara. Şimdi benim ayağımla ölçtüğüm ayak sayısı ile görmüş olduğumuz çocuğun ayak sayısı birbirine eşit olmayacak. Örneğin benimki dokuz ayak çıkacakken e, görmüş olduğumuz çocuğun on iki ayak çıkmış. Bu da standart ölçme yapılmadığını bize gösteriyor. Yani kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Ancak uzunluğunu bu şekilde ifade edebiliyoruz çocuklar.
Evet, geçtik. Tahtayı bir de adımla ölçmek istemiş ve tahtanın yine baş kısmından başlayarak bir adım, iki adım, üç adım, dört adım, beş adım ve altı adım. Yani bunu yürüyüş adımını düşünerek çok büyük adımlar atmaya kalkmayalım. Adımını ölç, adım adım ölçerken yürüyüş adımıyla e, sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde e, adımlayarak tahtanın uzunluğunun altı adım olduğunu bize ifade etmiş. Ve son olarak şeritler yardımıyla, renkli şeritler yardımıyla mavi şerit, yeşil şerit ve görmüş olduğunuz kırmızı şerit. Bu şeritler yardımıyla bir kalemin boyunu ölçmüş çocuklar. Hemen bakıyoruz, burada e, aynı cins bir kalem var. Kalemin boyu mavi şeridin boyuna eşittir. Evet, görmüş olduğunuz gibi mavi şerit bir tam şerit ve ne diyoruz? Bakıyoruz, karşılaştırıyoruz. Kalemin boyu mavi şeridin boyuna eşittir diyoruz. Bu şeridi bir e, iplikten de oluşturabilirsiniz. Bir kağıttan da oluşturabilirsiniz. Bunun önemi yok. Önemli olan burada uzunluğunu gösteriyoruz. Mavi şeridin boyuna eşit olduğunu söylüyoruz kalemin boyunun. Evet, kalemin boyu burada görmüş olduğunuz gibi bir, iki yeşil şeridin boyuna eşit. Evet, kalemin boyu iki tane yeşil şeridin boyuna eşittir diyoruz çocuklar. Ve son olarak kalemin boyuna baktığımızda toplamda bir, iki, üç, dört. Kalemin boyu dört kırmızı şeridin boyuna eşittir diyoruz. Evet, bir uzunluk aynı birimin daha küçük parçalarıyla da ölçülebilir. Bunu unutmuyoruz çocuklar. Evet, yani burada görmüş olduğumuz gibi şerit iki parçadan, hatta dört parçadan oluşan şeritle hepsi şerittir. Ancak bunu bir kere de ölçebiliyorken mavi şeritle, yeşil şeritle iki kere de ölçebiliyoruz. Kırmızı şeritle dört kere de ölçebiliyoruz. Ee, yani bir uzunluk aynı birimin daha küçük parçalarıyla da ölçülebilir. Bunu unutmayalım çocuklar. Yani bu şu demek, mesela iki ev olsun ya da iki ağaç olsun. İki ağacın arası örneğin kilometre cinsinden otomobilinizle gideceksiniz. İki ağacın arası kilometre cinsinden ifade edebilirsiniz. Aynı zamanda bunu metre cinsinden de ifade edebilirsiniz. Ya da bir tahtanın boyunu adım cinsinden de ifade edebilirsiniz. Ya da tahtanın uzunluğunu aynı şekilde farklı bir standart olmayan yöntemle de ölçüp, mesela e, kulaçla ölçüp kaç kulaç olduğunu da bulabilirsiniz. E, önemli olan sizin hangi birimle ölçtüğünüz ve hangi birimle ifade ettiğiniz. Evet çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Dersten sonra ellerinizi en az yirmi saniye sabunla yıkamayı unutmayın çocuklar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.